Evet arkadaşlar, selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4000 saat ve 1000 abone kolay yoldan nasıl yapılır, U-Channel nasıl kullanılır, onun hakkında bilgi vereceğim. Kanalıma abone olursanız, kanalım daha yeni, birbirimize abone olarak destek olabiliriz, yorumlarda belirtirseniz. Birlikte kanallarımızı büyütmeye ne dersiniz arkadaşlar? Öncelikle U-Channel'da abone, izlenme nasıl kasılır onu göstereceğim. Google Play'den U-Channel'ı indiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra YouTube kanalınızla ya da fake YouTube hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Buradan video izlemeyi tıklarsınız. Videoyu izliyor, sesini kısalım. Videoyu izledikten sonra 53 saniye sonra 48 coin veriyor arkadaşlar. Burada da abone seçeneği var. Abone oluyorsunuz Subscribe'den. Burada like var. Like'tan da beğeni ve izleme yapıyorsunuz. Ona göre size şey veriyor. Coin veriyor. Coin'leri bu şekilde biriktiriyoruz arkadaşlar. Coin'lerimizi biriktirdikten sonra şu an bende 230 var. Kullanmıştım daha önce. Coin'lerimizi biriktirdikten sonra sağ altta camping var. Onu tıklıyoruz. Bakın daha önce ben diğer videolarıma 10 izlenme, 16 izlenme almışım. 10 izlenme istemişim. 15 izlenme kazanmışım. Artıya basıyoruz arkadaşlar. Buradan en üstteki abone olma, like ve izlenme oluyor. Ortadaki views for your video sadece izlenme. En alttaki likes for your video ise beğeni şeklinde. Beğeninin yanında tabi izleme de oluyor. Onlar tek tek fark ediyor. Bunları izliyoruz arkadaşlar. Daha sonra coinlerimiz artıyor. Coinlerimiz yükseldikten sonra buradan camping'den artıya basıyoruz işte. Mesela ne yapmak istiyoruz? İzlenme. Buradan daha önceden bazı videolarım vardı benim. Onları da göstereyim size. Bunu tıklıyoruz mesela. Buradan şu videoyu bir durduralım. Expected Views, yani en üsttekini, bu izlenme sayısı oluyor arkadaşlar. Kaç istiyorsanız mesela kaç yapalım? 1000 izlenme diyelim. Time second, yani kaç saniye izlensin? 45 saniye diyelim.
Total coin 45.000'e 1000 izlenme alıyoruz arkadaşlar. 45.000'de ortalama bir günde rahat rahat yaparsınız zaten 45.000'i de. Ortalama bir günde 1000 izlenmeniz olmuş olur. Bu da size 45 saniyeden işte 4500 45.000 saniye yapar. İşte onu da o şekilde dakikaya bölerseniz 4000 saati bu şekilde biriktirebilirsiniz. Veyahut şu şekilde yapalım. 100 izlenme diyelim. Burada dakika da fazla yeterince. 600 dakika, 570 dakika, 570 dakika yaparsanız 57.000 coin istiyor. <clears throat> Arkadaşlar bu coinleri kolay kasmanın bir yolu da <clears throat> abonelikler. Eğer abonelikleri bu şekilde tıklarsanız 45 saniye 195 coin veriyor. Gördüğünüz gibi abone oluyorsunuz. Beğeni yapıyorsunuz. Ona göre 195 coin veriyor. Abonelikte daha seri bir şekilde oluyor. Daha seri bir şey. Bunda yavaş yavaş oluyor yani sadece video izlediğinizde. Bir dakikada 48 coin almak var. 60 saniyede 190 coin almak var. Bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Videoların devamını gelecek. Kanalımızı birlikte büyütelim. Hepimizin kanalı büyüsün. Bencil olmayalım. Yardımlaşarak büyütmeye devam edelim kanallarımızı. <clears throat> Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. İzleyen, beğenen veya beğenmeyen, iyi veya kötü yorum atan herkese teşekkür ederim. Karşılıklı abone olmak isteyen arkadaşlarım da yorumun altına abone olalım gibi şeyler ya da kalp bıraksınlar ya da başka bir ifade bıraksınlar. O şekilde birbirimize yardımcı olalım. Benim kanalım yeni. Yeni arkadaşlar, yeni arkadaşlıklar devamlı olmalı. Her şey için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmazsanız videoların devamı gelecek. Bu diğer videomda da U Channel'ın seri video izleme taktiklerini de göstereceğim size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.